Allah! Bismillahirrahmanirrahim.
Allah!
Adalet?
Ali İhsan?
Benim.
E tamam ben de benim.
Neden çıktın karşıma? Yoksa beni takip mi ediyorsun?
Ya ben senin neyini takip edeceğim Allah'ın Ali İhsan'ı? Esas sen benim karşıma çıktın. Yoksa sen mi beni takip ediyorsun?
Ben seni neden takip edeyim?
Ben seni neden takip edeyim?
Ben muhtar olacağım ya, o sebepten beni takip etmiş olabilirsen.
Sen mi muhtar olacaksın?
Evet.
<laughs> Ay güldürme beni Ali İhsan. Bu köye ben muhtar olacağım. Sen hiç boşuna kafanı yorma.
Bu köylü kimi seçeceğini bilir Adalet.
İşte bence de o yüzden ben muhtar olacağım.
Bu köylü seni seçmez.
Asel seni seçmez.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Var mısın iddiasına?
Varım nesine?
Nesine? Hah buldum. Eğer ben muhtar olursam köy meydanında herkesin önünde bana diyeceksin ki Ali İhsan bak ben bir cahillik ettim. Sana karşı muhtar adayı oldum. Beni bağışla diyeceksin ve elimi öpeceksin.
Tamam ben kazanırsam ne olacak?
Ee, eğer sen kazanırsan e, ne istersen onu yapacağım Adalet.
Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman anlaştık.
Anlaştık.
Tamam haydi sana iyi geceler.
Ya nereye gidiyorsun? Ama sen söylemedin. Kazanırsan benden ne isteyeceğini söylemedin.
E, e tamam o da bende kalsın artık.
Ha, ama ben söyledim, sen de söyleyeceksin Adalet.
Aması maması yok Ali İhsan. Sen şimdi kıvran dur seçim bitene kadar bu adalet benden ne isteyecek diye. Haydi iyi geceler.
Mızıkçı. Mızıkçı Adalet. Sen bana hasta olduğumda da bakmamıştın.
Nankör keçi. Haydi.
Hasta oldum dedim bak hapçı. Ha, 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 hapçı. Ya bu köyde bir çok yaşa diyenim bile yok.
Çok yaşa.
Sen de gör. Denise Hanım.
Benim Ali İhsan.
Denise Hanım. Sen benden ne istiyorsun? Sen bu köye neden geldin Denise Hanım?
Ben buraya sizden özür dilemek için geldi Ali İhsan. Senden, adaletten ve bütün köyden.
Sana ayıracak vaktim yok. İyi geceler.
Ali İhsan.